arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi karşımıza bir IMKB 100 grafiği bulunmakta. Yine uzaktan bir çekim yaptığımızda bir çanak formasyonu görüyor. Ya aşağı aşağı kademelere bir giriş yaptığımızda yine bir yatay bant var. Yatay bantın alt noktası 77.500 seviyesi, üst noktası 79.000. bin 1500 bir puan fark var. Yukarı doğru 81.500 önemli direnç noktamız. Ve ikinci direnç noktamız da 82.500 arkadaşlar. 82.500 seviyesi kırıldığı takdirde yukarı yönlü hareket biraz daha devam edecek. Yani 82.500 seviyesi IMKB 100 grafiğimizde önemli. Yukarı doğru bir hareket başlarsa yine eski gördüğümüz nokta 86.220 seviyesi. Daha önce de IMKB 30 ve WOP 30 grafiklerini belirtmiştik. Önemli direnç noktaları vardı. Bu direnç noktalarına bundan sonra dikkatli olmamız gerekiyor. 81.500 destek konumunda 82.500 seviyesi yine direnç konumunda. Eğer hacim yetmezse yine 81.500 ile 82.500 seviyesi arasında bir yatay bantta devam edebilir. Herkese iyi seanslar.